Efendim Kardelen T V ekranlarından şu anda evlerinde, iş yerlerinde, nerede izliyorsanız eğer, bilmiyorum artık nerede izlediğiniz hakkında herhangi bir bilgim yok. Hepsine selamlarımı, sevgilerimi göndermiş olayım. Ağlarsanız ben dayanamam. Vallahi bak beni kendinize bulaştırmayın. Hadi kolay gelsin. <laughs> Can can. Hani ben yetimim ya. Hani ben öksüzüm ya. O bey. Bu milletin var ya hep oynayası gelmiş kardeş. Oynar omuz başları, sarı kızın saçları, oynar omuz başları.
Güzel oynar.
Buradayız.
Hastasıyız dede.
Ardahan'dan bal getir, bana kaz getir, bana kar getir.
Bu çocuk niye gülür, deli mi? Ver gelsin. Vay vay. Bir amin de amin. Viu, viu.
It's the kind of beat that go.
Beyti gitmeyin, beni bırakmayın. Dedim bey değil. Geçsek Bilo'nun kafesinde kliko yesek. <laughs> Vay vay. İstanbul'dan şişko kalan kız dinle ağla. Ağlayın. Ağlıram ağlı vallahi ağlıram. <laughs> Hayırdır gençler, sıkıntı ne?
Yar bensiz yatmaz Hacı Cavcav canıma değsin. Lingo lingo şişeler, bırakımı içtin sen bensiz, çamura mı düştün adensiz? Yar yar, yar yar, yar yar aman.
Bilal Tavlak'la, Bilal Tavlak'la falan filan. Hazır mısın Ahmet?
Hastasıyız dede.
Bilal Tavlak'la falan filan.
Hey! Türkiye'yi oynatan program. Oynatan program. Kardelen T V.
Bilal Tavlak'la Bilal Tavlak'la falan filan. Gelen mesajlar. Yeah.
İçlendiğim günler oldu, bozulduğum şeyler oldu.
Günler oldu, bozuldum şeyler oldu.
Hiçbirini yansıtmadım. Konuşmaksa bir hayal oldu. Üzülmem mi, bozulmam mı, kırılmam mı?
Hadi Mühittin. Kadersiz miyim neyim? Oyuncağın mıyım, hazır mı?
Hastasıyız dede.
Kömür gibi yanıyorum. Of of.
Ayıp mıdır seviyorum oh, oh. Hislerimle oynuyorsun, gır gır geçip duruyorsun. Neden böyle yapıyorsun?
Aa! Bir zamanların gençliğimizdeki tek izlediğimiz klipti bu. Gülşen.
Biliyorum oh, oh. Düşlerime giriyorsun, bir girdin mi çıkmıyorsun.
Neden böyle yapıyorsun?
Neden böyle yapıyorsun?
Oh! Aşkale Yayla Yolu köyünden seni izliyoruz. Ola Bilal. Nuri Başkan'a selam söyle, seni izler. Mühittin'e selamlar. Ee, üç Mart Aşkale Kurtuluş Şenliklerinde ee, oradayız. Bilginiz olsun sevgili izleyenler. Buradan tüm Aşkalelilere de selamlarımı, sevgilerimi göndermiş olayım. üç Mart Aşkale Kurtuluş Şenliklerinde inşallah orada sizlerle olacağız. Zannedersem Uğur Işılak ve sevgili Rıdvan Ade'de olacak e, etkinliklerde ben de orada sunum yapacağım sizlere. Buradan tüm Aşkale'ye selamlarımı, sevgilerimi göndermiş olayım. Ankara'dan Sibel Özçelik, seni severek dinliyoruz ama senden e, kaynana türküsünü istiyor anam. Oy oy öl diyar oğlu de bana kal diyar inşallah. Ben çattan sefer sayım. Sıradaki şarkı ailem için ve de beni tanıyana gelsin. Erzurum'dan Ak'tan, anamdan kardeşimden seni izlerik. Anam beni evlatlık almış olsa ana baba yerine Zeyno ile Neco derdim. Şimdiye kadar kahrımı çekmişler. Bundan sonra onlar beni bırakmaz. Sordum şimdi. Bir daha bir yeni yeğenim olacak. Doymamış yeğenime selam gönder. İsmi inşallah Mihriban olacak. Buradan doğmamış Mihriban'ın da selam olsun. Allah hayırlı evlatlar olmasını nasip etsin. Üzüntüden uyku, üzüntümden uykularım kaçardı. Bilo babaannem gene kumandayı eline aldı. Kulakları da duymur, ses son bangır bangır. Az bağır da sesini kıssın, seni çok sevir. Neba Çobanoğlu. Kız Nebahat! Selam gönderir misin? Senin gözlerinden öpüyor. Aşkale'ye selamlar. İstanbul'dan Nurten Balı, sıradaki türküyü çalar mısın benim için ve tüm Erzurum'daki akrabalarıma? Benden sevgiler hepsine.
Sevgili Musa bir mesaj göndermiş zannedersem. Bülent Yeltekin, arama bu numarayı. Efendim evlatlık olduğunuzu öğrenseydiniz ne yapardınız? Bunlarla ilgili Twitter'a gelen mesajlara bakacağım ama internet gene babaannem gibi çalışır. Instagram'da Ahmet'le benim fotoğrafımızın altına gelen yorumlara bakalım neler var. Eğer evlatlık olduğum aile zenginse hiç çıtımı çıkarmaz otururdum. Fakirse kendimi bıçaklardım. Sevgili Musa Sağ demiş ki o değil de Cihan yemek yedirdi, iki duble döner yedim. Boğazında kala Musa. Yani onca variyetim var yemirsen hele daha. Yatır kalkırem Allah'a dua edirem. Sen bilirsen niye dua ettiğimi. İnşallah. Ya Rabbi dualarımızı geri çevirme, amin. Aşkale'den Esra Ece, okulda yedide çıkıyorum. Senin için bugün okula gitmedim. Bana selam gönder. Selam olsun Aşkale'ye. Oturur gülerdim. İş işten geçmiştir. Yasmin. Selamünaleyküm abi, ben Antalya'dan Sefa Baştacısın. Sıradaki şarkı ailem ve tüm dadaşlar için gelsin. Sizi çok seviyorum. Sıradaki şarkı Dadaşkent'teki Duysak ve Kara ailesine gelsin. Evlatlık olduğumu duysaydım çamaşır suyu içerdim. Dila. O da değişik bir yaklaşımda bulunmuş. Bursa'dan selamlar. Mühittin abiye de selamlar. Yusuf Özkan. Olmuşla ölmüşe çare yok deyip oturur sımışka yerdim. Ayşegül. Evlatlık olduğumu senin sayende öğrendiğim için gelir sana evlatlık ederdim. Karas köyüne selamlar. Doğukan. Serdar demiş kalpten giderdim. Efendim şimdi Instagram'a gelen mesajlara bakıyorum. Mesajlara, yorumlara değil. Direkt Müge Anlı'ya çıkar gerçek ailemi arardım ee, demiş. Londra'dan selamlar ana kurban. Uhu, devamsız demiş.
Efendim mesajları Instagram, Twitter mesajlarına şimdi bakalım. Instagram'a artık yazmayın. Bilginiz olsun, Instagram mesajlarına e, şu an bakamıyorum. Zırt pırt mesaj geldiğinden dolayı bakamıyorum. Twitter Bilal Tavlak. Direkt Müge Anlı'ya çıkar, gerçek ailemi arardım. Ha baktım gerçek ailem çok fakir, tekrardan tekrardan eski aileme dönerdim. Onlar beni büyüttü, bu yaşıma getirdi. Derdim direkt U dönüşü yani. Twitter gelenler. Selam kardeş, ben Çiftlik Köyü'nden Ömer Turan. Ama emmi gili bir çal da sana ve tüm Çiftlik Köyü'ne gelsin. Arama bu numarayı, saygılar. Can. Pasinler Altın Başak'tan Ahmet Bölükbaşı. Başa gelen çekilir deyip devam ederdi. İstanbul'dan Abdülkadir, sıradaki şarkı bene gelsin. Canım anama sevilirsen kardeş. Pasinlerden Aziz, bugün benim doğum günüm. Seni izliyorum, bir selam söyle genden mökken bak. Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana bilmem ne yaptım. Sana boncuktan bir kuş yaptım, konacak pencerene. Mesajlar. Yıldız Kent'ten Gürkan. Anama bir şarkı çalar mısın? Bir de Kuytan ailesine selamlar, iyi yayınlar. Valla babama çok benzerim. Ele bir şans yok. Enes Mutlu, iyi yayınlar. Her istediğimi yaptırırdım çünkü mecbursuz. Neydim almasaydınız bene ne demiş Betül. Selamünaleyküm, ben Edirne'den Arif, senden yoncalar istiyorum. Nişanlım Eda'ya ve tüm Erzurumlara gelsin. Gerçek ailemi arardım ama bu ailemi de bırakmazdım. Yine ben demiş, iyi yayınlar. Babaannem bizde ilk defa seni izliyor. Ona selam söylersen çok şaşırır ve sevinir. Adı Simizar. Babaannen nereli kız? Nevin. Simizar ne? Ben ilk defa böyle bir isim duydum Möhittin abi. Simizar. Babaannen nereli kız? Herhal bizden, Türkiye'den o yanda bir yerde.
Simizar Akbaş. Nevin hele babaannen sor ki de ki kız sen nereli sen? Hayırlı programlar. Buradan Erzurum'a selam olsun yeğenim için. Anamın gelinlerini çalar mısın, iyi yayınlar. Selam aleyküm. Seni severek izliyoruz. Erzurum'dan Konya'ya selamlar Ömer Karakaya. İzmir'den Beyza. Erzurumluyum. Anam Karslı. Bildiğiniz gibi at hırkızları e, <laughs> Sarıltel'den e, Ardahan'ı çaldığın için Ardahan'ı çaldığın için teşekkürler diyecek herhalde zannedersem sanırsam. Çaldığın için teşekkür ediyorum. Bize de anamın var dört gelini, hiçbiri tutmaz elini. Ben direm zukkum çıkar benim şansım. Emine hayırlı yayınlar İstanbul'dan sevgiler. Anam diyor ki koltuğun üstünde ee, Türk bayrağı var ya, onu az yukarıya kaldırsın. Ezenin de selamı var. Daha nereye kaldırak? Ayfer anan de ki kendi evine baksın. Ortalık zil, zibil hep gı gı gıgırcık gıgırcık ne yok. Gı gıgıl gıgıl. Uşanam lanca gıgılli. Acaba kim ilk gıgılli demiş? La bu bizim Erzurumlar da. Kardeş bizim Erzurumlar da oturmuşlar akşama kadar tevir tevir cümleler. Gıgılli. Hangisine işim düşerse ona giderdim. Maraş'tan Nur. Akmar Can. Evet. Akmaraş'tan bir haber geldi. Selam ile ben Furkan. onuncu mesajım. Aşkale ve Kara Hasan'a selamlar. Babamın adı Hanifi. Avuna bir tane selam söyle. Aşkale'ye Hanifi abi. Selam olsun. Gebze'den İbrahim Doğan. Bütün armağanları sıradık şarkıyı armağan ediyorum demiş. Eyvallah. Balıkesir'den izliyoruz. Kürşat Tolga. Selam olsun. Balıkesir'e ben Kerim Kaynanayı çal dinle. Merhaba Bilal Can. Ben Horasan'dan Nisa. Bugün harikasın diyemem çünkü ee, azalır Hatay'daki kız kardeşlerim.
İrkildim düştüm can
Beyhan ve Zuhal'e selam söylemeni istiyorum. Sıradaki şarkı biz yedi kız kardeşler için gelsin. Yedi tane kız. Da derler ya yedinci kızı da ağanın yedinci kızı yedinci uşağı da kız olmuş. Karıştırdım. Yedinci uşağı da kız olan ağa gibi üzüntülüyüm. Buradanın ee, askerde olan seyircilere selam olsun. Ee, bacıma kız ağlama Erin Şafak'ı iki yüz altmış bir yakında gelir can can. Bilal abi sekiz yüz elli yedi milyar değil milyondur o. sekiz yüz elli yedi milyar dolar. Yok milyon dolar. Milyar mı milyon mu? Fakirik ya milyarla milyonu ne bilen. Ben Muhsin Hayırlı programlar. İbo Ağabey'ine Mühittin abiye de selamlar. Ahmet'e de selamlar. Kızlarım Eşlim ve İrem'in de sana selamı var demiş. Aleyküm selam Mühsin Karaca ağabey. Onlara da buradan selamlar. Şimdi bir tane reklam. Reklamdan sonra buradayız.
Oy pisigim pisigim, hani ya benim sevdiğim. Vur davulcu davula, çal zurnacı zurnayı.
Oy pisigim pisigim, hani ya benim sevdiğim. Vur davulcu tokmağı, çal zurnacı zurnayı. Kısa. Efendim bu şarkıda oturan izleyici istemiyorum. Oturan izleyici varsa günahın mabalın boynuna. Türkiye'yi oynatan program.
Anamın var dört gelini, hiçbiri tutmaz elini. Kahrola böyle gelini, vay ananın gelinleri. Ananın var dört gelini, hiçbiri tutmaz elini. Kahrola böyle gelini, vay ananın gelinleri. Büyük gelin oldu afat, ortanca oldu zulümat, ufaklar oldu malamat, vay ananın gelinleri. Büyük gelin oldu afat, ortanca oldu zulümat, ufaklar oldu malamat, vay ananın gelinleri.
Yorgan şilte yıkamazlar, malda varı savamazlar. Uşak doğar bakamazlar, vay ananın gelinleri. Yorgan şilte yıkamazlar, malda varı savamazlar. Uşak doğar bakamazlar, vay ananın gelinleri.
Aç sesini kardeş, kardeş. O, oynayacağım, oynayacağım. Karde, kar, Kardelen T V.
Her şeyi bahane eder, kaynanayı veremeder. Öldürür sonra terk eder, vay ananın gelinleri. Her şeyi bahane eder, kaynanayı veremeder. Öldürür sonra terk eder, vay ananın gelinleri. Ayrılığa can atarlar, pişmiş aşağı su katarlar. Çadırda olsa yatarlar, vay ananın gelinleri. Ayrılığa can atarlar, pişmiş aşağı su katarlar. Çadırda olsa yatarlar, vay ananın gelinleri.
Vay vay.
Recep dua eder size, Mevlam yüz kat vere size. Düşesiz yatağa dize, vay ananın gelinleri.
Recep dua eder size Mevlam
Efendim Anadolu'nun en yürekli kanalı Kardelen T V'de birlikteliğimize devam ediyoruz.
düşesiz ya
Son üç dakikam otuz dokuz altmış dokuza gelen en sonki mesajı okuyacağım, bilginiz olsun.
gel.
Ee, evlatlık olduğunuzu duysaydınız ne yapardınız? Efendim bu Bilal Tavlak'la falan filan sayfasına gelen yorumlar. Yarın da bu konuya devam edeceğiz sevgili izleyenler. Bu yorumların hepsini yarın okuyacağım. Edanur gerçek anamı bulur, benim gibi güzel bir evladı nasıl bıraktım derdim. Bıraktın derdim, ben evlatlık verilecek uşak mıyım? Bilo evlatlık veren utansın. Anama babama kurban olurum. Onlar canlar. Zaten abim değil, seni poşalardan aldık.
Aman evlerinin önü marul.
Cezaevine selamlar.
Öldüm evler.
Türkiye'de bizleri cezaevlerinden izleyen herkese selamlar. Ayrıca sevgili Gökhan Muhsin, C- e, Orkun Özakalın, sevgili Adem.
İnce belden haydi sıkı sarıl.
Onlara da selam.
Amanın ninna ninna, haydi ninna ninna.
otuz dokuz altmış dokuza en son gelen mesaj.
Hele ninna ninna, aslanım vay vay vay.
İstanbul'dan Havva, Karslıyım demiş. Biz at hırkızıyız. Erzurum demiş tavuk hırkızı. Ola Mühittin Bilo seni çalıştırır kendini gösterir. İstikbalini ile oynir demiş, haberin olsun. Evlatlıksam oturur hıngel yiyip kutlardım. Bu güzel olayı Bilocuğum. Eğitimciyim, stresliyim. Programı müthiş iyi geliyor. Selam olsun.
Aman evlerinin önü de kuyu.
Önüm ara.
Öldüm evlerinin önü de kuyu.
Hastasıyız dede.
Efendim program bitti.
Aman gitmez Serhan'ımın huyu.
Aman nanin.
Aman engin.
Efendim programımız bitti. Yayında yapımda emeği geçenler. Efendim alt yazılarda sevgili Abdullah. Seste Ümit abi.
Kaynana etmeli kaynana, yandım yandım de
Kurguda sizden gelenlerde sevgili Furkan ve Tolga Durum.
atmalı kaynar
Jimmy Jip'te Ömer.
kaynar kazanana Yandım yandım de
Yönetmenimiz İbrahim.
ona
Efendim tabii ki adamın dibi Kral Mete. Genel Yayın Müdürümüz, Yayın Müdürü Yunus Buğtekin Hamise Balki, Genel Yayın Yönetmenimiz Soner İstanbullu'ya, Kardelen T V Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Karakaya'ya sonsuz teşekkürler.
kaynana
Efendim tabii ki siz güzel, değerli, yürekli adamın dibi izleyicilerimiz.
ya.
Size de sonsuz teşekkürler. Mühittin abi söndür ışıkları.
Derecede fincan ben koydum, içine de mercan ben koydum. Kaynananın adını kuyruklu sıçan ben koydum.
Bilal Tavlak'la Bilal Tavlak'la falan filan.
Derecede fincan ben koydum, içine de mercan ben koydum. Kaynananın adını kuyruklu sıçan ben koydum.